BusinessUp'ın veri odaklı stratejileri, Shopify'daki çalışmaları ve her aşamada sunduğu yaratıcı çözümler sayesinde sadece beş ayda geçen yılın toplam cirosundan üç kat daha fazla ciro elde ettik. Merhabalar, ben Çisil Koşar, Matsu Professional kurucu ortağı ve marka direktörüyüm. yetmiş yıllık güzellik sektörü deneyimimiz boyunca binlerce ürün ve kadınla tanışarak kadınların cilt ve saç bakım ihtiyaçlarını çok iyi analiz ettik. Bu deneyimin bize verdiği güçle modern yaşamın hızına uyum sağlayan, sonuç odaklı, yüksek performanslı ve multifonksiyonel bir marka yarattık. Bu misyonda güçlü bir iş ortağına ihtiyacımız olduğunu biliyorduk. Markamızı anlayan, bizimle aynı tutkuyu paylaşan bir ekip arayışı bizi BusinessUp'la buluşturdu. BusinessUp'ın veri odaklı stratejileri, Shopify'daki çalışmaları ve her aşamada sunduğu yaratıcı çözümler sayesinde sadece beş ayda geçen yılın toplam cirosundan üç kat daha fazla ciro elde ettik. Bu sonuçlar doğru stratejiyle nelerin mümkün olabileceğinin en net göstergesi. E-ticaret süreçlerimizi optimize eden, pazarlama mimarimizi bize özel inşa eden ve markamızın dijital dünyada güçlenmesini sağlayan BusinessUp ekibi bizim için bir ajans olmanın ötesinde büyümemizi sağlayan stratejik bir yol arkadaşı. Bu heyecan verici yolculuğun her anında yanımızda oldukları için BusinessUp ekibine çok teşekkür ediyoruz.